Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün kırma tavuklarımıza büyük bir kümes yapmaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Belki bugün bitmez, yarın biter. Şimdi ekip olarak da gene aynı ekibimiz. Ee, bakalım inşallah güzel bir kümes yapmayı düşünüyoruz. Büyük tavuklarımıza artık yumurta tavuğu alacağımızı söylemiştik. Şimdi biz videomuza başlayalım. Siz de e, abone olup like atarsanız çok seviniriz arkadaşlar. Başlıyoruz. Arkadaşlar börtlen var. Börtlenlerin dikenleri var. Şimdi e, altını tesviye edeceğim. Ondan sonra biraz temizleyeceğiz altını. Çakmaya başlayacağız. Devam.
Ettim hadi.
Evet arkadaşlar, şimdi biraz acıktık, biraz yemek yiyelim. Nerede o sos, nerede?
Sos.
Bardak bardak getirmemiş. Bize getiren usta.
Bir saat bekledik.
Sos bu mu acaba? Sos yok mu? Üstüne bir şeyler yazmış ama anlamıyorum.
Soslusa bana verir.
Sade Sude yazıyor.
Sade'ye Sude yazıyorlar. <laughs> Gökdeniz geçen diyor abi ben diyor Sude'yi mi yiyeceğim? Lan dedim tövbe estağfurullah.
Tamam gibi.
Ulan var ne adam.
Abi reklam veriyoruz Ahmet abi.
Aa, olsun.
Ama bak küfür etti
Video
<laughs>
yani.
Aramızda en küçüğü Gökdeniz. Bardak almayan Gökdeniz. Abi çok sallamış motorla geldiği için.
Bir saatte bekledik.
Ha.
Aynen bir saatte bekledik.
Ben niye çok biliyor musun?
Ne bir saati lan, bir buçuk saat oldu.
Gittikçe gidiyor.
İki saat, iki saat.
Hadi bakayım bakalım kaç saat yapmışız.
Ama da beni hiç dökmedin.
Yok dökeceğim şimdi. Döktüm de şey asit var ya, asit olmuş gibi.
Zaten konuştu beni.
Yere düşene yeter.
Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi kümesi yapmaya çalışıyoruz. Ama malzememiz yok. Yani o yüzden bir buçuk saat mi olmuş?
Bir buçuk saat daha mı?
Bir buçuk saatte anca geldi yani. Ee, aynen öyle.
İzleyicileri sevsek derken getirelim.
Allah aşkına şunu.
Ye oğlum, boş ver ya.
Ortadan kırılırsan gelir sen.
<laughs> Şimdi malzememiz olmadığı için biraz e, dışı böyle şey gözükecek ama olsun.
Havada.
Önemli olan işlevi, aynen.
Değil mi?
Önemli olan şeyi.
Bir tane karı, bir tane karı geldi Suriye'ye.
İki tane yarım ekmek.
yüz lira verdi. on tane susamlı aldı. Ona kadar. yüz lira saate para aldı.
Oo, küfür etmeyin mi oğlum?
Ulan sen.
<laughs>
Abi ben şu an buraya göstersin sanıyorum.
Yok. <laughs> Suriyeli bulmuş yapıştırmış. Ha?
Ahmet karı anladı. Karı diyorum, özür dilerim.
<laughs> Devam et olsun.
Falan.
Var mı öyle?
Sonra ben dedim işte bırak alsın bedavaya, sıkıntı değil bizden. Suriye Türkiye kardeşi.
Ne diyorlardı o? Şeye git az bırçıma mı diyordu? <laughs> Gökdeniz, başından geçen en komik bir olayı anlat da arkadaşlarımız dinlesin. Sen de sırtını dönme. Kesmeyeceğim.
Hı?
Öyle. Yok biz neyse koyuz kamerada. Tamam, çok komik olsun olsun. Tamam. Ne oldu oğlum, osurdun mu, ne yaptın?
Aa yok mu?
<laughs> Hiç oynayamadım eskiden. Top da oynamadım. Bisiklet sürmedim. Kaç?
Sen hangi çağda yaşadın abi?
Ben inşaat çağında yaşadım arkadaşlar.
Bir dakika önce.
Biraz hemen inşaata başlayınca. Gözümüzü inşaatta açtık oğlum. Altıya gidiyordum, fayans yapıyordum. Altıncı sınıf. Valla. Altıncı sınıf kaç yaşında oluyor?
Ya okulun fayanslarını Ahmet abi <laughs> değil mi?
Ha? On bir.
Altıncı sınıf.
On bir.
on bir yaşında mı? Yani on bir yaşından
Evet.
On bir, on iki.
beri fayans döşüyorduk yani.
Çalışmak güzel bir şey arkadaşlar, siz de çalışın. Bırakın okulu falan, gelin çalışın yanımızda.
Hayır lan sakın. <laughs> Okulu okulu bırakmayın.
Bırak ya.
Oğlum örnek olacağım yerde şey örnek.
Okuyup bak beni dinleyin. Kaç yıl okuyorsun? on yedi, on sekiz yıl üniversite bitti.
Ee, yok.
on sekiz yıl çalışsa altında B M W olur. Kıps.
Hayır öyle öyle şimdi adamı şey etmeyecek.
Hı hı, okumayın. Ben de.
Ya adam belki mühendis olacak. O senin on sekiz dediğinde bir senede alacak arabayı.
Olmaz.
O da var.
Okumayın kıps. Biz okuduk da ne oldu arkadaşlar?
Bence okusun arkadaşlar.
<laughs>
Sanarsın adam yirmi beş yaşında ya. Öyle bir konu yok. Kaç yaşındasın oğlum? on altı yaşındasın. Daha dur bekle. Bismillah. Bir lise bitsin, üniversite gelsin.
Bitirecek mi? İşte gittim okumaz mı daha?
Bundan sonra böyle. Çalışmayalım. <laughs> Bu hareketin kafana göre on numara.
Ne <laughs> Bu arada abisi mimar yani.
Ne yaptın? Bundan sonra ben çalışmayacağım.
Değil mi?
Evet.
<laughs> İlker Yıldız kardeşime selam.
Yok ama.
Neyse arkadaşlar biz yemeğimizi yiyelim.
Peçete mi?
Ee, ondan sonra bakalım belki devam ederiz. Belki de devam edemeyiz. Ya, aynen.
Bayağı yorulduk, sabahtan beri yapıyoruz arkadaşlar.
Ne yaptık? Bunlar üç tane şey çaktık buraya. Başka da bir şey yapmadık. Ya biraz daha kapatırız etrafı.
Yani abi.
Ondan sonra yarın tekrardan devam ederiz. Bakalım iki günde bitirebilirsek ee, çok güzel olur arkadaşlar. Birazdan devam ediyorum. Evet arkadaşlar kümes yapımına devam ediyoruz. Şimdi e, sağını solunu toparlayalım. Biraz böyle eski gözüküyor ama tahtalardan dolayı tahtamız olmadığı için böyle komple palettir, odur budur bunları kullanacağız. E, sonra branda çekeceğiz. Öyle bir kümes yapmak istiyoruz. İnşallah beğenirsiniz. Devam ediyoruz biz. Evet arkadaşlar yavaşça kümesimizin sonuna geliyoruz. Çatıya toprak atacağım inşallah. Ee, öyle bir şey deneyelim bakalım. Çatıda toprak durur. Hem yağmur yağdığında toprak çeker, güneş vurur, toprak kurutur. Öyle bir tarz bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İzlemeye devam edin.
Evet arkadaşlar, kümesimiz bitti sonunda. Ee, Yusuf Usta, Kerem, Alihan, Kaan, Gökdeniz kardeşime de buradan e, teşekkür ediyorum. Onur Göroğlu'na da buradan e, selamlar olsun. Erken kaçtı ama olsun, neyse. Şimdi arkadaşlar kümesimizi bize Yusuf tanıtacak. Bayağı uğraştık. Kaç gün sürdü? Aslında yani ben tabii ben Bursa'ya gidip gelmeseydim daha erken bitirecek.
Üç, üç gün sürdü mü? Sen gittin, biz biraz biraz daha yaptık.
Aynen, siz biraz daha yaptınız. Ee, ama şimdi baş ilk önce kapıdan başlayalım.
Güzel bir kapı.
Aynen arkadaşlar, ilk önce kapıdan şöyle e, şunu az bir şey tabii kaldıraraktan olmuyor lan.
Ama o arkadaşlar kapı büyük olduğu için oldu.
<laughs> Aynen. Ha, kapı biraz büyük olduğu için.
Kapı. Böyle bir tane dalga duman yaptık şuraya. Rezil oldu.
Vallahi rezil olduk ha Yusuf, bu ne lan?
Bir saniye, hayır hayır, taktiğini bileceksin.
Ha, ama evet, taktiği bilmek lazım. Ha ya işi işi yapan bilir.
İşi bileceksin, işe gitmeyeceksin. Evet.
Neyse. <laughs> Boş yapmayalım. Şimdi şöyle güzel bir uzaktan alalım.
Neyse tamam.
Güzel bir kapı yaptık arkadaşlar. Sapasağlam. Çatıyı da birazdan göstereceğim. Çatıda toprak var. Şimdi gelelim abi. Evet.
İkinci katı çıkacağız artık.
Ha. <laughs> Kapımızı açtık. Şimdi içerisi karanlıktır galiba.
Gözüküyor.
Gözüküyor mu?
Gözüküyor gözüküyor.
Ha, şöyle gözüküyor. Arkadaşlar burada iki tane tüneyimiz var. Ee, yalnız demirden, şunlar demir, ben bunlara plastik saracağız. Hani o borulara geçiriyorlar ya, hayvanların ayağı üşümesin diye biz bunlara e, o borulara sarıyorlar ya.
Hayvanlar üşür bence burada.
Ondan saracağız, hayvanların ayağı üşümesin diye, yani şey olmasın.
İki kat yaptık çünkü fazla tavuk olacak arkadaşlar.
<clears throat> Aynen, şimdi e, yirmi otuz tane.
otuz beş tane. Yumurta satışlarımız da başlayacak arkadaşlar.
Aynen inşallah arkadaşlar biz de.
Baktın evde yumurta yok, arıyorsun hemen buraya.
<laughs> Tamam lan tamam, neyse.
Alo abi kaç yumurta? Tamam.
Şimdi e, böyle gördüğünüz gibi buralarda kasalar koyduk ama bunları öylesine koyduk şimdilik. E, daha da güzel yapacağız arkadaşlar.
Görünüş açısından.
İçerisi de böyle bayağı geniş. Yani güzel oldu. yirmi beş otuz otuz tane tavuk belki, aynen otuz tane tavuk e, aynen alırız.
Ben kırk tane belki bile sığabilir.
Yalnız branda alacaktık, o, o alamadık.
Evet.
E, sonra böyle parça parça naylonlarla, torbalarla bir şeyler yapmaya çalıştık arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi çatımızda böyle bunlarla da destek verdik tabii. Şöyle gördüğünüz gibi bunlarla destek verdik.
Güzel bir toplama kümesi oldu.
Aynen, çok güzel toplama kümes yaptık. Şimdi çatıya toprak attık. Şöyle gelelim. Buradan zaten aldık şöyle toprağı. Gel abi.
Ne yapıyorsun abi?
Ver bana çekeyim istersen.
Evet arkadaşlar, şimdi çatıyı görüyorsunuz. Ee, çatıda toprağımız var. Toprak döktük. Ee, güzel oldu yani. <laughs> Ben de Kerem'i kaldırdım şu an. <laughs> Yukarıdan görsün. Yani böyle güzel bir çatısı oldu.
Hatta arkadaşlar sizin için biraz daha atayım ha.
Haydi bakalım. Hoppala. Evet. Şimdi çatı da fazla baskı yapmasın diye fazla atmadık yani. Yalan yok. Yani böyle güzel bir kümes yaptık. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şöyle önden de göstereyim. Daha da e, belki biraz daha değişiklik yapabiliriz.
Bayağı da vaktimizi aldı arkadaşlar.
E, aynen. Çok da vaktimizi aldı.
Bir like atmayı unutmayın ya bunu.
Bir like atmayı unutmayın. E, hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yusuf'un kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.